Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda hep birlikte E-Devlet'e yeni gelmiş bir özellik olan üzerimize herhangi bir şirket açılamaması için ve bizi ortak veya yetkili yapamamaları için T C kimlik numaramıza kısıtlama özelliği geldi arkadaşlar. Peki bunu E-Devlet üzerinden nasıl yapabiliriz? Aslında çok kolay bir işlem. Hızlıca bugün bu videoda buna bakacağız. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Zaten orayı herkes yapacaktır diye tahmin ediyorum. Daha sonrasında ana sayfadan kurumlara geliyoruz. Kurumlara girdikten sonra bakın buradan T'yi tıklayıp Ticaret Bakanlığı'nı bulmamız lazım. Bakın Ticaret Bakanlığı T harfinde şurada. Burayı tıkladıktan sonra bakın E-Devlet kapısı üzerinden sunulan hizmetlerin altında şurada bakın yeni yazıyor zaten. Yanında ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri MERSİS. Zaten üzerinde durduğunuzda diyor ki bu hizmeti kullanarak kişiler Mersis'te kimlik numaraları üzerine kısıt koyarak iradeleri dışında şirket veya işletme ortağı yetkilisi olarak eklenmelerini engelleyebilmekte ve bu kısıtı kaldırabilmektedirler. Üstüne bir kere tıklıyoruz. Daha sonra zaten burada detaylı bir bilgilendirme yapıyor. Şimdi bunu tekrardan okumayacağım. Zaten bakın şurada da diyor ki bu hizmeti kullanarak kimlik numaraları üzerine kısıt koyarak iradeleri dışında şirket veya işletme ortağı yetkilisi olarak eklenmelerini engelleyebilmekte ve bu kısıtı kaldırabilmektedirler gibi bir açıklamada bulunmuş. Bunun için bakın benim daha önce herhangi bir başvurum olmadığı için yeni başvuru diyorum. Daha sonra bakın burada diyor ki işaretlerden bir tanesini veya ikisini. Yani biz kısıt türünü ortak mı yapamasınlar bizi, yetkili mi yapamasınlar, yoksa her ikisini de mi yapamasınlar? Yani isteğimiz dışında. Eğer ki ama sizin şirket açmak gibi bir durumunuz varsa bunu tabii yapmayın. Ama bilginiz dışında oluşabilecek herhangi bir olumsuzluk yaşamak istemiyorsanız buradaki kısıt türlerinin ikisini de seçebilirsiniz. İkisini de seçtikten sonra buraları da okuyabilirsiniz bu arada. Bakın diyor ki herhangi birini veya her ikisini işaretleyerek ticaret sicili işlemlerine kimlik bilgileriniz kullanılarak bir şirket veya işletmeye ortak veya yetkili olarak kaydedilmenizi engelleyebilirsiniz. Seçeneklerdeki işaretleri kaldırarak söz konusu engeli de kaldırabilirsiniz diyor. Ben ikisini de ortak ve yetkiliyi de istemiyorum. Kısıt türü olarak ikisini de işaretliyorum o yüzden. Devam diyorum ve bakın burada yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum. Kabul ediyorum diyor ve T C kimlik numaram üzerine bir kısıt koyacak. Buradan da bunu kabul ediyorum deyip devam diyorum. Gördüğünüz gibi başvurunuz başarıyla sonuçlanmıştır. Herhangi bir şirket ortağı, işletme sahibi ve herhangi bir şirkete işletmede yetkili olarak eklenmenize yönelik kimlik numaranız üzerine kısıt konulmuştur diyor. Buraya başvurularım diyorum. Gördüğünüz gibi bakın burada ortak olamaz, yetkili olamaz. Buraya bir T C kimlik numaram üzerine kısıt yani engel koyduk. Buradan bakın kısıtı kaldır veya kısıt koy diyor. Yine bunlardan birini veya her ikisini de kaldırabilir. Kısıt kaldırmayı da göstereyim. İsterseniz bakın burayı tıklıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bunlardan birini veya ikisini de kaldırı tıklayarak devam et dediğinizde bakın hatta yapalım. Gördüğünüz gibi başarıyla sonuçlanmıştır diyor. Şimdi tekrardan tıklıyorum. Gördüğünüz gibi artık az önce oluşturduğum o başvuru buradan kaldırıldı. Yani kısıtları da kaldırmış oldum. Bugünlük anlatacağım bu kadar. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.